Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Redmi K60'ı detaylı olarak inceleyeceğiz. Daha önce ön incelemesini çekmiştik bu cihazın. Bugün de geçen süre boyunca neler tecrübe ettim onları sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce 5 saniyenizi ayırıp kanala abone olup videoyu beğenip destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Redmi K60'tan bahsedecek olursak ben bu cihazla ilgili gerçekten tecrübe edindim. Şimdi de o tecrübelerimi sizlerle paylaşma zamanı. Öncelikle yani yaklaşık 10-15 gün oldu sanırım ön incelemeden sonra. Cihazı dolu dolu kullandığımı bilmenizi isterim. Yalan yok tabii, cihaza sim kart takıp birinci cihazım olarak kullanmadım. O yüzden cihazın pil performansını da bir hücresel veriye bağlı şekilde değil de Wi-Fi'ye bağlı şekilde değerlendireceğim. Bunu da bilmenizi isterim. Normalde hep tasarımdan başlarız ama bu sefer kameradan başlamak istiyorum. Kamera tarafında bazı noktalarda çünkü cihaz beni şaşırttı. Arka tarafta şöyle üçlü bir kameramız bulunuyor. Ana kameramız 64 megapiksel çözünürlüğünde, ikinci ana kameramız 8 megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı kameramız. Üçüncü ise en alttaki kamera makro kameramız. Bu da 2 megapiksel çözünürlüğünde. Bu detaylı inceleme olduğu için böyle pataküte konuşacağım. Şu alttaki makro kamera olmasa da olurmuş. Yani sadece bu cihaz özelinde değil, günümüz cihazlarının geneli böyle. Yani bence bir sensör, yani bakıyorum bazen çok uygun fiyatlı cihazlarda geniş açı sensör kullanılıyor. Yani olmasa da olur. Onun yerine daha iyi bir şey verebilirsin. Çünkü geniş açı mesela zor bir alan. O alanda berbat bir performans vereceğine farklı bir alanda daha iyi olabilirsin. Bu cihazın makro performansı da o şekilde. Yani kesinlikle bu fiyatların makrosu değil. Yani Mi 11T ile kıyasladım mesela. Tabii ki çözünürlük anlamında da Mi 11T'nin makro kamerası daha iyi. Sonuç olarak da Mi 11T yani bu makro kamera diyebiliyorsunuz ama bundaki işte bazı cihazlardaki Mi 13 Lite'daki makro kameralar gerçekten bu sınıfa yakışmayan, hiçbir fonksiyonel tarafı olmayan, işlevselliğini yitirmiş kameralar. Eğer çok üst seviye makro performans sunmuyorsa bu lenslerin olması pek mantıklı değil. Geniş açı performansı açıkçası bu fiyatlara kabul edilebilir. Gayet güzel bir performans sunuyor. Ama artık 8 megapiksellik çözünürlüklerde bu alanda yetersiz kalabiliyor. Tabi buna rağmen eğer çok ışığın az olduğu ortamlarda çekim yapmayacaksanız gündüz vakitlerinde Redmi K60'ın geniş açısı kesinlikle iyi fotoğraflar çekecektir. Ana kameraya gelecek olursak ön incelemede IMX800 sensör kullandığını söylemiştim. Orada bir karışıklık olmuş. Bu cihazın üst modeli yani K60 Pro'da o sensör kullanılıyordu. Ki o sensör de iddialı ve yeni bir sensördü. Beni de oldukça heyecanlandırmıştı. Fakat sonra öğrendim. Bir takipçimiz de yorumlardan uyardı. Ben de videoda fark ettim.
IMX800 demişim ama bu cihazda aslında bir OmniVision sensörü var. Bu biraz üzdü açıkçası çünkü kamera tarafında direkt beklentileri aşağıya çekti diyebilirim. Sahaya çıktığımda ise, yani bu cihazda fotoğraf çekmeye çıktığımda ise aslında bu fiyata, yani kamerası ön planda olmayan bir cihaz için kabul edilebilir bir kamera gördüm. Niye kabul edilebilir? Yani 10.500 TL veriyorsunuz. Neden kabul edilebilir? Neden bu cihazda kamera geri planda kalıyor diye soracak olursanız, çünkü bu kamera paketini daha uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Yani bu cihaz şu an yurt dışı olarak 11.500 TL seviyelerine dayandı. Aynı kamera performansını almak istiyorsanız Xiaomi 13 Lite, Redmi Note 12 Pro, Mi 11T gibi cihazları alabilirsiniz. Kamera tarafında hiçbir farkları olmadığı gibi yer yer Mi 11T bu cihazdan daha iyi çekebilir. Note 12 Pro zaten daha iyi çekiyor. Yer yer bazı noktalarda da bu cihaz onların önüne geçiyor kamera tarafında ama genel bir değerlendirme yaptığımız vakit kamera tarafında çok da iddialı bir cihaz değil. Kamera tarafında beklentisi yüksek olanlara kesinlikle K60'ı önermiyorum. O fiyatları veriyorsunuz ama size sunduğu şey kamera tarafında değil, ekran tarafında ve performans tarafında size geri dönüyor. O yüzden bu noktada dikkatli olmanızı isterim. Ön tarafa geçtiğimizde ise biraz yanıldım. Yani cihaz elime ilk ulaştığı zaman ön kamerayı biraz açtım açıkçası, çok hoşuma gitmedi. İç mekanda birkaç fotoğraf çektim. Çok da sarmadı ama dışarı çıkınca gerçekten ön kamerasını çok beğendim bu cihazın. Yani bu az önce saydığım cihazlara göre ön kamera paketi en iyilerinden biri. Ben bu konuda ön kamera konusunda cihazı gerçekten sevdim. Birkaç fotoğraf örneğinde paylaşacağım. Renkler falan son derece doğru, son derece güzel. Mesela Mi 13 Lite çift kamera ile geliyor ön tarafta fakat renkler fazlasıyla canlı, doğallıktan epey uzak ve bazen görüntü sabitlemede sıkıntılar olabiliyor ama K60'da herhangi bir problem yaşamadım. Çektiği selfie'leri de gerçekten beğendim. Videoda ise durum şöyle. Ben video performansını beğendim. Yani bu fiyatlara Mi 11T gibi cihazlardan ayrılıyor kesinlikle. Note 12 Pro'dan da ayrılıyor. Note 12 Pro da video konusunda K60'a yetişmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu cihaz onlardan 3-4 bin TL daha pahalı. O sınıftaki bir cihaz değil. Neden bunlarla kıyaslıyorsunuz? Arkadaşlar çünkü kamera paketi o cihazlardaki kamera paketiyle kıyaslanabilecek bir paket. Bunu bilmenizi isterim. Bu noktada öncelikle anlaşalım. Yani donanım hiçbir zaman yalan söylemez. Yazılım da sizi bir yere kadar kurtarır. Cihazın içerisindeki sensörler belli, çözünürlükler belli, hapsedebileceği ışık miktarı belli. Yani biraz yazılımla kurtarabilirsin ama işin sonunda bütün yük yine donanımın üzerinde olur. Neyse, konuyu biraz dağıttık ama video konusunda bu saydığım cihazlardan daha iyi. En azından orada bir iyileştirme beni sevindirdi. Burada da aslında işlemci faktörü devreye giriyor. Cihazın işlemcisi diğer cihazlardaki işlemcilere göre Nirvana'da, yani epey zirvede.
O sebeple bir artısı oluyor. Görüntü işlem birimi olarak da avantajlı halde kılabiliyor K60 modelini. 8K'ya kadar videolarda çekebiliyorsunuz. Bunu zaten genelde üst model cihazlar çeker. Bunun sebebi çok iyi bir kamera paketine sahip olması değil, yine işlemcinin performansından kaynaklı.
Bunun için önce kablosuz özelliğini etkinleştirmeniz veya bir SIM kart takmanız gerekir.
Tamam. Kamera tarafındaki fotoğraf ve video örneklerini sizlerle paylaşacağım zaten. Ve bu başlığı hemen özet geçeyim. Ön kamerasını çok sevdim. Video performans fiyatına göre çok güzel. Geniş açı hatırı sayılır. Ana kamerası da kötü değil fakat bu fiyatların kamerası değil. Evet, gelelim işlemciye. İşlemci noktasında gerçekten cihaz kusursuz çalışıyor. Yani 8 Gen 1 Plus'ı zaten Xiaomi 12S Ultra'da epey deneyimledim. Yani neredeyse 3 ay kadar o cihazı kullandım. Aynı işlemci bu cihazda da var. Bu cihazın en belirgin öne çıkan özelliklerden birisi zaten işlemcisi ve 2K çözünürlüğündeki ekranı, oraya da geleceğiz. İşlemci gerçekten inanılmaz verimli. Hatta bu konu üzerinde çok konuşmaya gerek yok. Zaten işlemcinin testlerini de detaylı olarak yaptım. O testleri de sizlerle paylaşacağım. Ayrı olarak da bir PUBG Mobile videosu da gelecek. Bu cihazda en son endişe edeceğiniz şey işlemci olabilir. O konuda gönül rahatlığıyla cihazı satın alabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir işlemcisi var. Yani şu an hatta 8 Gen 2'ye, jenerasyon 2'ye geçtim ama hala da gerçekten bu işlemciyi seviyorum. Çünkü kesinlikle sorunsuz bir işlemci. Hem pili verimli kullanıyor hem ısınmıyor. Isınmadığı için de oyunlar daha verimli oluyor. Frekans hızlarında ani düşüşler olmadığı için oyunlarda drop vesaire gibi durumlarda söz konusu olmuyor. Performans olarak gerçekten dolu dolu bir cihaz. RAM tarafında da DDR5'i görüyoruz. Depolama konusunda ise UFS 3.1'i görüyoruz. Bu da oyunlara giriş hızınızı doğrudan etkileyecektir. Ekran yine bu telefonun fiyatını sırtlayan bir donanım bileşeni. 6.67 inç boyutunda 2K çözünürlüğünde 1440 x 3200 olması gerekiyordu sanırım. Bu da 526 ppi'lıkta bir keskinliğe tekamül ediyor ve tüm bu bileşenler size aynı zamanda 120 Hz'likte bir ekran deneyimi, ekran tazeleme hızı sunuyor. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bu arada kavanoz bal satar gibi oldu. Bunlar dışında JNCD 0.25, Dolby Vision, HDR, HDR10+, DCI-P3 renk şeması say say bitmez. Ekran konusunda inanılmaz bir cihaz. Yanına Realme GT 2 Pro'yu da koyup kıyaslayacağım. Sizin de ekran tarafındaki yorumlarınızı bekliyorum.
Yani mesela bu cihazı ekran konusunda 13 Lite, Note 12 Pro, Mi 11T sınıfına sokamam. Çünkü o kalibrede bir cihaz değil. Ekran donanımı olarak zaten zirvelere oynayan bir cihaz. Direkt oradan sınıfından ayrılıyor. Ekran konusunda bu saydığım cihazların tamamıyla dalga geçer. Yani bu cihazın fiyatı 600 dolarsa 550 doları ekran. Bu şekilde bir abartmayla ekran konusunda hemen geçelim. Evet, geldik pil ve ses tarafına. Pil noktasında cihazı yine beğendim. İşlemcinin burada pili verimli kullanması da önemli bir etken. Elbette ki 2K çözünürlük biraz pili sömürebilir. Yani diğer cihazlarla eğer bu cihaz 5000 mAh bir pile sahip olsaydı ve bir Mi 11T ile veya farklı bir cihazla kıyaslasaydık muhtemelen 2K çözünürlük sebebiyle daha fazla pil tüketebilirdi. Ama burada hem 5000 değil de 5500 mAh'lik bir pilin olması hem de Snapdragon 8 Plus Gen 1'in pil verimliliği avantajı sebebiyle pil noktasında durumu toparlıyor. Pil konusunda iyi bir cihaz haline geliyor ve 67 wattlık hızlı şarj desteğiyle çok kısa sürelerde cihaz tam şarj olabiliyor. Bir diğer güzel tarafı 30 wattlık hızlı şarj desteğine sahip. Hatta şöyle gösterelim. Evet, şu an cihazımız şarj alacak. Evet, cihazımızın pili zaten %100. Şu an ters şarjla cihazı şarj edebiliyoruz. Kablosuz şarj özelliği yani benim aktif kullandığım bir özellik. Gerçekten seviyorum. Muhtemelen benim gibi sevenler de olacaktır. Bu tarz özellikler cihazı sınıfından ayırıyor. Biraz daha premium sınıfa doğru götürebiliyor. 30 watt hızlı şarjda gerçekten kablosuz hızlı şarj için gayet güzel. Öyle 65 wattlık, 100 wattlık, 80 wattlık kablosuz hızlı şarjlar zaten ekstrem değerler. Onlara şu aşamada bence hele ki bu cihaz için hiç de gerek yok. Gelelim ses başlığına. Ses tarafında ben cihazı çok beğendim. Yani çok beğendim ama bir Mi 11 Ultra değil, 12S Ultra değil. Onların sınıfında bir cihaz değil ses tarafında. Zaten herhangi bir JBL ve Harman Kardon işbirlikteliği de bulunmuyor. Alt tarafta ana hoparlörümüz, üst tarafta da stereo hoparlörümüze destek veren ikinci bir hoparlörümüz bulunuyor. Müzik deneyimini ben bu sınıfa göre çok güzel buldum. Tabii ki az önce belirttiğim iki tepe model gibi başarılı değil ama Mi 11T ile bir kıyaslama şansım oldu. Elbette 11 Ultra, 12S Ultra sınıfında bir hoparlöre sahip değil ama Mi 11T modeli ile kıyasladım ki Mi 11T ses tarafında hiç de kötü bir cihaz değil. Hatta standart bir kullanıcı için biraz daha iyi bir hoparlöre sahip. Fiyatını kesinlikle hak ediyor diyebilirim. Bu da Mi 11T ile aşağı yukarı aynı ses tarafında. Karakteristik anlamda ufak tefek farklılıklar var. K60 daha baslı, kasada ses rezonansı olan, yani şuradaki boşluk sebebiyle ve arka kapağın hissiyatı sebebiyle elinizde müzik çalarken ufak gıdıklamalar oluyor, ufak titreşimler oluyor. Bu olayı ben seviyorum. Yani bu benim hoşuma gidiyor. Kimisi sevmiyor.
Bunu da belirtmiş olalım en azından. Genel ses deneyimi bu şekilde. Mi 11T'de ise daha berrak, daha parlak tizlerin olduğu bir hoparlör deneyimi var. Ama günün sonunda aşağı yukarı aynı hoparlörlere sahip diyebilirim. Şimdi ise normalde en başta incelediğimiz temel başlığımız tasarıma gelelim. Bu sefer sona kaldı. Tasarım noktası bu cihazda yine en beğendiğim noktalardan biri. Çünkü dışarıdan bakınca gerçekten ilginç bir görüntüsü bulunuyor. Tasarım noktasında şöyle bir eleştirim olacak. Ön taraf çok klasik. Yani premium bir cihaz kullanıyormuşsunuz bir havası yok. Yani sanırsın Redmi Note 10S falan kullanıyorsun. O havada bir ön görünümü var. Ama arka tarafa geçince gerçekten şık bir dizaynı bulunuyor. Bu arada çerçeveler plastik. Arka kapak vegan deri. Sadece mavi renge özel bir olay bu. Diğer renkleri cam ve bu renk diğer renklere göre daha hafif. Yaklaşık 5 gram kadar. Fakat kalınlık tarafında ise diğerleri 8.59 mm kalınlığındayken bu cihaz 8.79 mm'lik bir kalınlığa sahip. Yani kalınlık noktasında biraz daha kalın bir cihaz diğer renklerine göre. Şu kamera adasının çerçevesinin metal olması da güzel düşünülmüş. Cihaza gerçekten şık bir hava katmış ve fark ettiyseniz iç tarafa doğru bükülüyor. Bu da ilginç bir tasarıma yol açmış. Yani arka tarafı gerçekten marjinal. Günümüz cihazlara, alışa geldiğimiz cihazlara hiç de benzemiyor. Ben bu konuda arka taraftaki görüntüyü sevdim. Sadece ön tarafı pek beğenmedim. Evet, ön taraftaki görünüm artık tüm cihazlarda neredeyse aynı ama buraya ufak dokunuşlar yapılabilirdi. Yani tasarımı ben genel olarak çok sevdim. Bu arada eğer mavi rengini alacak olursanız şu tasarımı, şu deriyi böyle basitmiş gibi algılamayın. Gerçekten hissiyatı böyle soft, yumuşak bir deri var. Yani neredeyse tam olarak olmasa da neredeyse 12S Ultra modelinde kullanılan deriye benzer bir hissiyatı bulunuyor. Şahsen ben bu cihazı alsaydım, kullanmak için alsaydım bu rengi alırdım yine. Çünkü hem parmak izi olayı da var. Mesela parmak izi hiçbir şekilde bırakmıyor. Ve deri olması sebebiyle de elde hissiyatı daha güzel. Elinizden hiçbir şekilde kaymıyor. Bu arada Redmi K60 epey bir depolama varyasyonu ile geliyor. Yani 8 GB RAM, 128 GB temel, 16 GB RAM, 512 GB depolamada zirvede olarak ve bunların arasında yine 4-5 adet kadar seçenek var. Toplamda 6-7 tane yanlış hatırlamıyorsam depolama seçeneği bulunuyor. Bu bence bir kafa karışıklığına yol açıyor. Neden böyle bir şey yaptılar? Buna da anlam veremedim. Efendim şimdi bir genel değerlendirme yapacak olursak ben olsaydım bu cihazı alır mıydım? Bu arada yurt dışı olarak şu an fiyatların yükselmesi sebebiyle 11.300 TL dolaylarında. Satın almak isterseniz bu arada Kadans Teknoloji Instagram hesabımızdan güvenle satın alabilirsiniz. Ben olsaydım alır mıydım? Kamerayla işim varsa bu cihaza bu paraları kesinlikle vermezdim. İşlemcisi için verilir, ekranı için verilir, marjinal farklı arka tasarımı için verilir. Ses deneyimi için verilmez çünkü bu fiyatlara daha aşağısına da aynı ses deneyimini alabilirsiniz. Video performansını unuttum. Videosu için de bu paralar gözden çıkarılabilir. Onun dışında kamera tarafında parasını hak eden bir cihaz değil. Zaten en baştan belirttiğim gibi de bu cihaz kamera tarafı ile öne çıkan bir cihaz değil. Bu telefon ekran ve işlemci tarafında bomba bir cihaz, kusursuz bir telefon. Satın almayı düşünüyorsanız eğer bu iki donanım özelliğinin ne kadar işinize yarayacağını düşünün, öyle karar verin. Yani abi oyun performansı benim için hiç önemli değil. Günde yarım saat bile oyun oynamıyorum ama kamera benim için çok önemli diyorsunuz ve gidip K60 aldıysanız vay sizin halinize, tamamen yanlış bir seçim olur. Tam tersi senaryoda ise K60 önerebileceğim en iddialı cihazlardan biri olur. Umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Temel başlıkları şöyle kısaca tekrar özetleyelim. Tasarım, ben okeyim, tasarımını sevdim. İşlemci inanılmaz iyi, bu fiyatlara çok güzel. Ekran inanılmaz güzel, bu fiyatlara mükemmel bir ekran. Kamera hatırı sayılır, İşinizi görür. Pek bir şey beklemeyin. Video fiyatına göre gayet güzel. Ses fiyatına göre gayet güzel. Pil de fiyatına göre gayet iyi. Yine gayet güzel. Genel olarak bu şekilde, yani cihazda açıkçası böyle belirgin bir şekilde eleştirebileceğim bir nokta bulunmuyor. Ben genel olarak temel anlamda cihazı beğendiğimi söyleyebilirim. İncelememiz bu şekildeydi. Bunlar dışında yine aklınıza takılan herhangi bir nokta olursa yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Cevaplıyor olacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.